Merhaba canlarım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Buna biz yöremizde toklu başı deriz. Çok lezzetli olur. Aynı zamanda çok şifalıdır. Bağırsak iltihaplarında, idrar zorluğunda çok şifalıdır. Biz bu otu böyle mantar gibidir. Kavurup yumurtalısını da yaparız. Veyahut gene kavurup biraz da bulgur, kaymak atıp gözleme yaparız. O da çok lezzetli olur. Maşallah, sümbül gibi olmuş. Nasıl güzel olmuş. Bu her yerde olmaz. Pek özel bir bitkidir. Görürseniz toplamayı ihmal etmeyiniz. Bu mevsimde olur. Çok şifalıdır. Çok, çok lezzetlidir. Ben böyle uçlarından alıyorum canlarım. Kurumasın, seneye gene olsun. Bunlar koca koca olur. Belli yerlerde olur. Her toprakta da kolaylıkla olmaz. Ben bunlardan şimdi neler yapayım diye düşünüyorum. Biraz gözleme yapacağım. Biraz yumurtayla kavuracağım. Çoluğumla, çocuğumla, dostlarımla da afiyetle yiyeceğiz. Bizlere afiyet şifa olsun. Sizlere iyi bayramlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.